Selamünaleyküm arkadaşlar. Kendime bir tane fişek doldurma makinesi yaptım. Kendi elimle. Yani torna işi de oldu tabii. Şu sacları tornada yaptım. İşte şu atteleme borusu öğren çelikten almıştım. Onun üzerine diş açtık. Ondan sonra şurada maşon. Bu maşona göre diş açtık. Maşonu da buraya kaynattık. Şuradan normal kapsül sökme takma aparatı. Ortadaki de mil. Şu an milin yayı yok. Yarın takacağım. Şu alttaki sacda hafiften sola kaynatmışım. Yani 1 milim 2 milim falan kapsül kenara değiyor. Bir de onu kesip düzelttim mi kullanmaya hazır olacak. Boya işini falan da öyle yapacağım. Şimdi denemelik bir çalıştıralım makineyi. Bakalım. Kapsül takalım ilk önce. Kapsül takma. Kapsülü taktı. Bir de sökme yapalım. Hatteleyip sökme. Hatteledi. Kapsülü söktü. Yani bu deliğe tam gelmediği için kapsül tam çıkmıyor. Kenarını eziyor. O deliğe de tam oturursa onu düzeltir. Kapsül çıkarma. Yani kovan çıkarma. O da böyle. Şimdi kapsülü tekrar takalım. Hatteledikten sonra da kapsül takmak biraz zor oluyor. Şöyle yapalım. Kapsülü taktık. Şimdi ben fişeğin içine bez tepeceğim. Yani denemek amaçlı. Şunu da tepelim. Şu malzemede bunun ölçüsü. Yani fişek doldururken bir 10 milim falan kalması gerekiyormuş. Bunu da ona göre yaptım. İlk önce bir yıldız kesme yapalım. Tabi makine sabit olması lazım. Sabitleyeceğiz inşallah. Ondan sonra daha iyi olacak.
Böyle. Son kapamam yok. Onun için el kıvırmasıyla kapatacağım sonunu. Onu da bulursam makinede yer var. Takacağım yani. Son hali. Renkli bir kovan olsa daha iyi olur aslında da. Bence çok güzel. Ufak tefek eksiklerini de hallettim mi tamamdır.